Çözümlenmiş olarak verilen ifadeyi ondalığa göstermemizi istiyor. Bakın bir ondalık sayı yazayım ben size rastgele. Rastgele yazdım. Bakın bunlar basamaklarına bakarken bu nedir? Birler basamağı. Bu onlar basamağı. Bu onda bir yani 0,1. Bu %1. Bu ise binde birler basamağıydı. Binde birler basamağı. İşte biz çözümleme yaparken bunları o kuvvetle yazıyoruz. Mesela 10 nedir? 10 üzeri 1'dir. 0, 1 10 üzeri 0'dır. 0,1 10 üzeri eksi 1'dir. Bu 10 üzeri eksi 2'dir. Bu da 10 üzeri eksi 3'tür. Çözümleme yaparken yapman gereken tek şey buradaki 2 ile buradaki kuvveti çarpma. 2 kere 10 üzeri 1, 5 kere 10 üzeri 0, 3 kere 10 üzeri eksi 1, 6 kere 10 üzeri eksi 2, 7 kere 10 üzeri eksi 3 yapıp aralarına toplama koymaktır. İşte bu yaptığımız işleme çözümleme deniyor. Bunları siliyorum ve soruma geliyorum. Şimdi soruda bana 2 çarpı 10 üzeri 2 demiş. 10 üzeri 2 ne demek? 100 demek. Demek ki 2 neredeymiş? Yüzler basamağında. 9 kere 10 üzeri 0 demek. 10 üzeri 0 neydi? 1. Birler basamağında 9 varmış. E hocam arada onlar basamağı kayboldu. Yüzler, onlar, birler diye gidiyor ya. Demek ki bu durumlarda yazılmayan kuvvet ne oluyordu? 0 oluyordu. 0 onlar basamağı, 9 birler basamağı. 209'muş. Düzelteyim şunu. 209. Bunu geçtikten sonra eğer eksili kuvvetler varsa onlar virgülden sonraki kısımdır. 7 üzeri 10 üzeri eksi 1. Bak 0. kuvvetten sonra eksi 1 yani onda birler basamağı 7. Sonra eksi 2 gelmesi gerekiyordu. Yok. Demek ki orada ne var? 0. Sonra eksi 3 yani binde birler basamağı 3'müş diyoruz. Cevabımız 209,703 olacak. Evet.